GZT Haber Merkezi'nden herkese merhaba. YouTube kanalımızda yine bir canlı yayınla sizlerle birlikteyiz. Bir sıcak gelişmeyle birlikteyiz ama olumlu anlamda güzel bir gelişmeyi sizlerle buluşturmuş olacağız. Sabah saatlerinde, bu sabah saatlerinde Türkiye'nin Milli Muharip Uçağı KAAN test uçuşunu gerçekleştirdi ve başarıyla gerçekleştirdi. İlk görüntüler yayınlandı. Şimdi birazdan konumuz olacak Defensive Koordinatörü Ahmet Alemdar tüm süreci aslında en başından beri yakinen takip eden bir isim. Biz de zaman zaman kendilerine birçok konuda danışıyorduk KAAN konusunda. Birazdan hem ilk görüntülerin analizini kendisinden isteyeceğiz hem de KAAN ne getirecek, muadillerine göre farkı ne, nasıl tanımlayabiliriz bu uçağı, diğerlerine göre Türkiye'ye nasıl bir üstünlük kazandıracak ve sahada ne zaman göreceğiz gibi birçok sorunun aslında geldiği bir süreçte bu yayınımızı tamamlıyor olacağız. YouTube kanalımızda sohbet kısmını da aktif olarak kullanacağımızın altını çizelim. O yüzden sorularınız varsa mutlaka sorularınızı yorum kısmında bizlerle buluşturabilirsiniz. Çünkü KAAN dediğimizde aslında birçok kişinin de aslında merak ettiği çok fazla soru başlığı, konu başlığı var. Bunları da yanıtlamak isteriz yayın esnasında. Aynı zamanda yayını izleyenler için de bir altını çizeceğimiz hatırlatmamız olsun. KAAN ile ilgili envanter serimizde bu akşam bir uzun videomuz olacak. Kaan'a dair bütün süreci anlayabileceğiniz, yorumlayabileceğiniz ve de sonrasına dair de fikir edinebileceğiniz bir özel içeriğimizde kurgu aşamasındaydı. Bu sabah itibariyle test uçuşunda başarılı sonuçlanmasıyla daha da hızlandırdık ve bugün YouTube kanalımıza yetiştirmeye çalışacağız diyelim. Konuğumuz hazırsa konuğumuzu alabiliriz. Defense Koordinatörü Ahmet Alemdar konuğumuz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sizin için de sıcak bir gelişme, kriz yayını bizim için de öyle. Bu tür yayınlarda aslında bir araya geliyoruz. İlk sorum şu olsun. Test uçuşunu mutlaka izlemişsinizdir. İlk gözleminiz ne oldu? Dikkatinizi çeken bir nokta, bir husus var mı?
İlk test uçuşu için gerçekten oldukça stabil bir uçuş gördük. Biz tabii şu an benim izlediğim sosyal medyada yayınlanan görüntüler. Teker kesti, kalkış yapıyor. Kolunda bir F-16 savaş uçağı refakat ediyor ona. Oldukça stabil, hani bir yalpalama gibi bir durum söz konusu değil. Stabil bir uçuş yapıyor. İnişte de tabii KAAN cüsseli bir uçak olduğu için paraşüt sistemiyle iniş yapıyor. İlk uçuş için gerçekten bizi gururlandıran bir tablo var.
Hop. İki soruyu sorayım aslında direkt. Paraşüt çok konuşuyor sosyal medyada. Çok da hani hem beklenen bir şey değildi. Bize de biraz farklı geldi görüntüsü. Nedir o teknik anlamda o paraşütün açıklaması?
Paraşüt uçağın hızının kesilmesi için kullanılıyor. Klasik bir fizik kanunudur bu. Genelde ağır uçaklar diyelim ya da kısa pistte iniş yapacağı zaman ya da acil bir iniş yapacağı zaman paraşüt sistemiyle iniş yapıyor. KAAN uçağı da gerçekten çok heybetli bir uçak. Yani heybetten kastım kalkış ağırlığı yüksek bir uçak. İlk uçuşta da tabii inişte herhangi bir sorun yaşanmaması için, yani bütün olasılıklar değerlendirilerek paraşüt sistemi tercih edilmiş. Zaten Kaan'ın operasyonel uçuşlarında da biz bu sistemi görebileceğiz yani.
Hı. Peki refakat eden F-16?
Yani sürekli bir paraşüt sistemiyle iniş yapmak, sürekli inişlerinde biz paraşüt sistemini görmeyeceğiz ama ilk uçuşta bunu gördük.
Hı.
Refakat eden F-16 için biliyorsunuz TUSAŞ bizim F-16 Blok 30 savaş uçaklarını modernize ediyor. Özgür modernizasyonundan geçiriyor. Hatta bu modernizasyon kapsamı genişletildi. Benim ilk hani duymak istediğim şey de oydu. Bizim özgür modernizasyondan geçen uçaklardan birinin refakat ettiğini düşündüm ben. Çünkü Hürjet uçaklarına uçuşlarında biz özgür modernizasyondan geçmiş Blok 30'ları gördük. Burada da bir D modeli, yani çift kişilik bir F-16 var. Ama şeyini söylemek mümkün değil yani şu an. Hani özgür modernizasyonu mu yoksa başka bir şekilde mi? Ama bir D modeli eşlik etti.
Peki şunu sormak istiyorum aslında, çok bilmeyenler için biraz anlatalım. KAAN nasıl bir uçak, sınıfı ne? Bildiğimiz muadillere ya da yakında gelecek olan muadillerine göre nasıl kıyas edebiliriz, nasıl konumlandırabiliriz?
Şöyle ifade edeyim. Kaan'ı biz yetkililerimiz 5. nesil olarak ifade ediyorlar. Tabii nihayetinde bizim amaçladığımız 5. nesil bir savaş uçağı elde etmek.
Hı hı.
Ama bu proje faz faz ilerleyecek. Yani ilk KAAN uçağımız bizim hangardan çıkan bir ilk uçuşunu yapan da 4,5 nesil dediğimiz bir platform. Bunun sebebi de 5. nesil savaş uçaklarının gizlilik özelliğini koruyan bir motor yapısı da var. Kaan'da bunun olmamasından dolayı biz şu an için 4,5 nesil diyoruz. Hedef o ki yerli ve milli motor 5. nesil karakteristiğinde bir motor olacak. 2028 yılında da yetiştirilmeye çalışıyor bu arada. O motorla birlikte aslında biz bir 5. nesil platform olarak ifade edebileceğiz. Onun haricinde kaplama teknolojisi çok farklı. Radar dalgalarını absorbe edebilmesi için özel bir kaplama kullanılıyor. TUSAŞ buna yönelik de çalışmalar yapıyor. Hatta kaplamada bayağı bir ileri noktaya gelindi. Ancak ilk uçuşta bu kullanılmadı. Hani test uçuşu olduğu için. Ama savaş uçağımız inşallah olgunlaşıp envantere gireceği zaman özel bir kaplaması olacak. Yani 5. nesil savaş uçaklarına özgün bir kaplama olacak.
O kaplamayı da sorayım aslında yine birçok kişinin merak ettiği, yani o görünmez uçak diye bizim böyle aslında yaygınlaştırabildiğimiz kavram nasıl sağlanıyor? O kullanılan boya, özel koruma, radarı nasıl gizliyor? Kaan'da nasıl bir sistem olacak?
Şimdi 5. nesil savaş uçaklarının görünmezliğinde birkaç husus etki ediyor. Birisi yapısal tasarım. Mevcut mesela F-16 savaş uçaklarının kuyruk yapısına baktığımızda dikey bir kuyruk görürken 5. nesil dediğimiz uçaklarda yatay mimaride diyebileceğimiz bir kuyruk yapısı var. Bu da tamamen yine radar dalgalarının yansımasını önlemek üzerine yapılmış bir şey. Kaplama boya teknolojisi de yine aynı bu şekilde radar dalgalarının yansımasını önlemeye yönelik bir teknoloji. Tabii bunu siz işte şu an 5. nesil savaş uçağı geliştiren ülkelerden istediğinizde, ABD'den mesela bunu talep ettiğinizde vermeyecek. Çünkü bu yüksek stratejik bir teknoloji. Bunu paylaşmak istemiyorlar. Haklı olarak tabii. Tabii TUSAŞ da bu noktada çalışmalar yürüttü. Bu teknoloji sayesinde radar dalgaları daha az yansıyacak. Yani sizin tespit edilme menziliniz daha uzun bir alana yayılmış olacak. Yani hasımız hava savunma radarları sizi göremeyecek.
Peki
Öyle ifade edebiliriz.
şunu da sorayım aslında. Radarı kısmen anladık. Bir de en merak edilen konu yine F-35 ile kıyası tabii ki. Yine biz uçaklara geldiğinde, yeni nesil uçaklara geldiğinde F-35 mutlaka bir diğer tarafta oluyor. Ne gibi farkları var? Mukayese edebilir miyiz? Uygulama sahası alanı anlamında bir farklılık var mı? Senin oradaki gözlemin nedir?
Şöyle F-35 bildiğiniz üzere çok rollü bir platform. 5. nesil savaş uçaklarının temel karakteristiği de budur zaten. Çok rollü bir şekilde işletilebilmesidir. Tabii burada spesifik işte baktığımızda F-22 Raptor gibi hava hava muharebeleri için özel tasarlanmış platformlar da görüyoruz ama artık yeni trendde biz sadece hava hava değil, hava yer görevlerini yapabilecek şekilde 5. nesil savaş uçakları görüyoruz. Projeler bu yönde. Baktığımızda Güney Kore'nin yaptığı proje de bu yönde ilerliyor. F-35 projesi hakeza bu şekilde. Biz KAAN projesine başlarken, yani Milli Muharip Uçak projesine başlarken F-35 projesinin ortağıydık. Onun için biz de diyorduk ki KAAN daha çok hava hava görevlerinde kullanabileceğimiz bir stratejik kabiliyetimiz olsun. Tabii süreç içerisinde bazı şeyler değişince KAAN'ın rollenmesi de değişti. Tabii KAAN şu an hem hava hava füzelerini hem hava yer mühimmatlarını taşıyabilecek kapasitede. Ama F-35 şu an zaten olgunlaşmış bir proje. Tabii zaman zaman pürüzler olsa da olgunlaşmış bir proje. KAAN uçağının süreç içerisinde aslında görebileceğiz. Çünkü KAAN zaten blok blok geliştirilecek bu uçak. Blok bloktan kastımız şu. İlk blok 10 savaş uçakları teslim edilecek hava kuvvetlerine. Sonra işte örnek veriyorum blok 20, blok 30. Bu her blokta kabiliyetleri gelişecek. İlk blok 10 savaş uçaklarında biz mesela Gökdoğan ve Bozdoğan hava hava füzelerini görebileceğiz. Belki blok 30, blok 40'larda biz Gökhan, Ramjet etkili hava savunma, hava hava füzelerini görebileceğiz. Tabii bunlarda kullanılan radarlar, aviyonikler, yazılımlar bunlar sürekli güncellenecek.
Kısaca KAAN sürekli bir olgunlaşma durumunda. Ama F-35'te şu an için zaten öyle blok blok bir üretim durumu yok. Yani sürekli işte farklı bir kabiliyet kazandırma yönelik bir durum yok. F-35 şahsına münhasır bir proje. Oldukça iyi uçaklar olduğunu söyleyebiliriz. KAAN olgunlaştıktan sonra zaten bizim ihtiyaçlarımızı önemli ölçüde karşılayacaktır.
Az önce bahsettim ama onu biraz açalım isterim. Kaan'ın taşıyacağı silah sistemleri, mühimmatlar. Şimdi blok blok fark edilecek dedin. İlk blokta biz neleri göreceğiz? Sonrasında neleri görebiliriz? Onu da dinlemek isterim.
İlk blokta göreceğimiz mühimmatlar şu an halihazırda bizim geliştirme faaliyetlerini tamamladığımız veya 2028 yılına kadar işte Kaan'ın envantere gireceği döneme kadar tamamlayacağımız mühimmatlar. Bu mühimmatlar Kaan'a entegrasyonu yapılacak ve kullanacağız. İşte örnek veriyorum, bizim F-35 projesi kapsamında geliştirdiğimiz son seyir füzesi vardı. Biz bunu Kaan'da kullanabileceğiz. İşte Gökdoğan, Bozdoğan hava füzelerini kullanabileceğiz. Geliştirdiğimiz işte güdüm kitli mühimmatları kullanabileceğiz. Genel olarak bir şeyi yok. Blok blokta kastım şuydu. Biliyorsunuz bizim geliştirme projelerimiz mühimmat konusunda sürekli devam ediyor. Sürekli bir gelişim halinde. 2030'larda belki son seyir füzesinin çok daha farklı varyasyonlarını göreceğiz. Hani onların geliştirme süreçleri tamamlandığında o bahse konu bloklara entegrasyonu yapılacak. Tabii bu noktada şu da var. Mesela biz Murat AESA radarını geliştiriyoruz. Bu uçakların burun radarıdır. Uzun menzilde sizin hasmınızı tespit etmenizi sağlıyor. İlk blok 10'larda kullanılan AESA radarıyla sonraki süreçte kullanılan AESA radarı da arasında da farklar olacaktır. Çünkü sürekli bir geri besleme halindesiniz. Siz platformu kullandıkça elinizdeki mevcut ürünü daha da iyileştirmeye yönelik elinizde veri oluşuyor. Yani Murat AESA radarının belki blok 30, belki 40 modellerinde çok daha gelişmiş versiyonunu kullanacağız. Tabii burada bu bir örnek. Biz uçakta kullandığımız yazılımları, algoritmaları hepsini süreç içerisinde geliştireceğiz. Tamamen kullandıkça elde ettiğimiz verilerle, geri beslemelerle bu şekilde yapılacak.
Yani yayına gelen sorulara da bakalım istiyorum. Seri üretim meselesi ne dair planlanan bildiğimiz neler vardır? Bir de seri üretime geçtikten sonra Türk Hava Kuvvetleri'nin etkisi, gücü diğer ülkelere kıyasladığımızda nasıl bir yer edinebilir? Nasıl bir yeni dönem başlar?
Tabii şu an sürekli tarihler değişmekle birlikte 2028 yılı referans ediliyor. 2028 yılında biz Kaan'ın Blok 10 versiyonunun hava kuvvetlerine teslim edileceğini biliyoruz. Yine 2028 yılında üretimin, düşük ölçekli üretimin başlayacağı ifade ediliyor.
Tabii kabiliyetlerini henüz bilmiyoruz. Dediğim gibi her bloğun farklı kabiliyetleri var. Nasıl bir güç çarpanı olacağını da şu açıdan kestirmek çok da mümkün değil. Tabii o zaman bizim hava kuvvetlerinin envanteri nasıl şekillenecek? Çünkü biliyorsunuz şu an Viper modernizasyonu ve F-16 Viper tedariği söz konusu. Bunun teslimat takvimi ve modernizasyonların teslimat takvimi nasıl olacak onu bilmek gerekiyor. Eurofighter Typhoon savaş uçağı tedariki noktasında bir niyetimiz var. Bunu alma imkanı ihtimalimiz var. Hatta ve hatta F-35 projesine geri dönüş bile konuşuluyor şu günlerde. Tabii bunların hepsinin gerçekleşmesi durumunda KAAN tabii tuz biberi olacak. Şu an hala hazırda hava kuvvetlerimizin zaten pilotlarına bizim bileğine güvenimiz var. İnşallah bizim en çok ihtiyacımız olan AESA radar. AESA radar çünkü çok uzun menzillerde sizin tespit etmenizi sağlıyor. Siz tespit ettikten sonra hasım sizi görmeden siz angajmana girebiliyorsunuz. Yani siz savaşa girmeseniz bile, yani şu an barış durumunda olduğumuz için söylüyorum, caydırıcılığınızı çok artırıyor. Bu çok önemli bir unsur. Milli Muharip Uçak'la birlikte biz dediğim gibi yeni nesil bir savaş uçağı ilk adımda envanterimize almış olacağız. Ve yapay zeka, hani şu an 6. nesil konuşuluyor. İşte Savunma Sanayi Başkanı Haluk Görgün de bunu işaret etti. Biz 6. nesil için de çalışıyoruz. KAAN projesiyle birlikte biz aslında şu an 6. nesile yönelik de teknolojilere çalışıyoruz. Baktığınızda yapay zeka çok yoğun bir şekilde kullanılıyor. Ondan sonra motor teknolojileri. Şu an mesela İngiltere projesinde çok daha spesifik bir motor teknolojisi çalışılıyor. Eğer biz Kaan'da başarılı olursak hani yerli motor konusunda 6. nesil için de elimizde gerçekten önemli bir referans olacak. Kaan'ı sadece KAAN olarak değil sonrası için de önemli bir bize yol gösterici proje olarak görmek gerekiyor. Çünkü artık 6. nesilden sonra insansız savaş uçaklarına geçiş yönünde bir niyet beyanı var. İşte İngiltere'nin 6. nesil projesinde de bu var. Savaş uçağı tamamen insansız bir şekilde görev yapıyor ve kolunda yine insansız savaş uçakları var. Tabii buradaki insansız savaş uçaklarından kastım benim Kızılelma gibi değil, KAAN gibi yönlendirecek daha gelişmiş yapay zeka teknolojileri donatılmış platformlar. Onun için KAAN projesi yani aslında bizim Hürkuş'la başlayan bu serüvenimiz Kaan'la birlikte gerçekten çok umut verici bir noktaya geliyor.
Yine kısa değindin ama gelen sorulardan yola çıkarak bu motor teknolojisini biraz daha açalım isterim. Şu an ne kullanıldı? İdeal hedef ne? Bundan sonrası nasıl bir teknoloji göreceğiz Kaan'da motor anlamında?
Yani şöyle sütten ağzımız yandı. Altay projesinde biz biliyorsunuz Yıllardır artık 10 küsur yıl oldu envantere giremedi. Onun için işte Haluk Görgün Savunma Sanayi Başkanı'nın ifade ettiği konuda o. Biz 2028 yılında yerli ve milli motorumuzun seri üretimi sürecini yetiştirmeye çalışıyoruz. Bizim tek hedefimiz bu dedi. Bu konuda herhangi bir risk almak istemiyoruz. Halihazırda bizim şu an uçan savaş uçağımızda F-110 motoru var. F-16 savaş uçaklarında kullanılan bir motor bu. 6 adet bildiğim kadarıyla bir tedarik edildi prototiplerde kullanılmak üzere. Önümüzdeki süreçte de bu bağlamda yine tedarikler yapılacaktır. Ama dediğim gibi bizim yerli ve milli motor noktasında gerçekten bir atılım yapmamız gerekiyor. Burada farklı girişimler var. Hani şu an net bir konsorsiyumdan bahsedemiyorum. Çünkü bildiğimiz kadarıyla Ukrayna'nın motor konusunda Türkiye'ye bir desteği var. TEİ'nin bir takım çalışmaları var. Çekirdek motor noktasında çalışmaları var. Yine TR Motor'un çalışmaları var. Ama Haluk Görgün'ün söylediğini biz referans alırsak 2028 yılına bizim yerli ve milli motorumuzun yetişmesi hedefleniyor. Seri üretim sürecine girildiğinde herhangi bir çünkü ilişkiler, uluslararası ilişkilerde her zaman kırılgan bir yapısı var. Bizim ABD ile olan ilişkilerimizi gözetirsek çok fazla kırılgan bir yapısı var. Her an bize kusura bakmayın biz kongreden onay alamıyoruz diyebilirler. Onun için bizim kendi motorumuzu geliştirmemiz gerekiyor. Ama 5. nesil motor teknolojisi çok sofistike bir teknoloji. Yani bu şu an bizim halihazırda üretip envanter alabildiğimiz PD-170 motoru var. Yani bu da pervaneli bir motoru, içten yanmalı bir motor. Turbofan motoru, jet savaş uçağı için bir turbofan motor geliştirmek çok zor, çok meşakkatli bir süreç. Ama TEİ Genel Müdürü Akşit yakın zamanda çok pozitif açıklamalarda bulundu. Hani dedi Savunma Sanayi Başkanlığı'nı işaret ederek gerekli açıklama yapılacaktır dedi. Türkiye jet motoru noktasında gerçekten önemli çalışmalar yapıyor. Ama savaş uçağı sadece motorla kalmıyor. Bu motorun bildiğiniz infrared dediğimiz ısı görüntüsünün azaltılması için özel bir teknoloji, özel bir sistem olması gerekiyor.
Hı hı.
Güveniyoruz mühendislerimize. Yani 10 yıl gibi bir sürede KAAN uçağını göklerle buluşturan mühendislerimiz umarım onu da başarıyla yapacaktır.
Sona yaklaşmadan 6. nesilden bahsettin. Onu da biraz açalım. 6. nesil uçaklar ne olacak? Teknolojisi nasıl olacak?
6. nesil şu an dediğim gibi çoğu ülke zaten bu proje aşamasında. Hani böyle bir trend olduğunda biz bunu kaçırmayalım şeklinde.
Hı hı.
Burada bildiğimiz kadarıyla ABD'nin çalışması var. Kamuoyuna bazen yansıyor bazı görüntüler. Bizim açık kaynaklardan bildiğimiz İngiltere öncülüğünde yürütülen bir Tempest projesi var. Bunun 2019'da yanlış hatırlamıyorsam lansmanı yapılmıştı. Burada biz gelişmiş bir yapay zeka teknolojisinden bahsediyoruz.
Kullanılacak donanımlar, aviyonikler de 5. nesile nazaran çok daha gelişmiş olması gerekiyor. Motor teknolojisi konusunda şimdi artık biraz daha olabilir mi sorusu üzerine şeyler gidiyor. İşte lazer silahı veya lazer yönlendirici, biz bunları entegre edebilir miyiz? Nasıl olur? 6. nesil savaş uçaklarına yeni bir kabiliyet noktasına. Bunun için de yüksek güç gerekiyor. Onun için motorun üreteceği enerjinin çok daha fazlası olması gerekiyor şeklinde. Yeni bir takım faaliyetler yürütülüyor. Hani motor noktasında özellikle ciddi bir atılım sağlanacağı düşünüyorum. Ve de en önemlisi şu an konsept olarak şu düşünülüyor. Biz bir mothership, yani ana bir savaş uçağımız ve bunun kolunda 4-5 tane savaş uçağıyla biz nasıl görev icra edebiliriz şeklinde. 6. nesilde artık tamamen insansızlaştırılmış platformlar özelinde bir şu an için kurgu var. Tabii burada artık silah teknolojileri de gelişiyor, mühimmatlar da gelişiyor. İhtiyaçlara yönelik bunların da yapısının değişeceğini düşünüyoruz. İşte hava füzelerinin belki boyutları değişebilir. Çünkü yakıt teknolojisi geliştikçe siz daha az bir kütleyle daha uzun menzile ulaşabiliyorsunuz. Taşıma kapasiteleri gelişebilir. Veya bu insansız platformlar sadece havada yok, karadaki, denizdeki insansız platformlarla ve uzaydaki sistemlerle bir network entegre bir şekilde görev icra edebilir. Bunların hepsi artık süreç içerisinde projeler olgunlaştıkça tabii muharebe sahasının ne getireceğini bilemiyoruz. Yani Ukrayna'da biz ya olur mu dediğimiz şeyler olmaya başladı. Kullanılıyor. FPV dronlar var. Yani ticari drone üzerinde bir RPG başlığı var. Bayağı etkili olabiliyor. Dediğim gibi bu biraz da artık süreç içerisinde ihtiyaçlar ve günün teknolojileriyle olgunlaşacak bir süreç.
Peki en başa gelirsek bugün sabahki test uçuşuna hangi testler yapıldı? Teknik olarak böyle dışarıdan da takip edebileceğimiz, bildiğimiz bir noktada mı onlar?
Bununla ilgili bir basın açıklaması yapılmıştı TUSAŞ tarafından. Şimdi ilk uçuşa gelmeden önce sizin yüksek hızlı bir taksi testine gelmeniz gerekiyor. Yüksek hızlı taksi testinden önce sizin yakıt testlerini, motor çalışma testlerini yapmanız gerekiyor. Fırlatma koltuğu testlerini yapmanız gerekiyor. Aviyoniklerin çalışabilirliğini, uçuş kontrol bilgisayarının testlerini yapmanız gerekiyor. Yani entegre bir şekilde platform uçuşa hazır mı? Yani yerdeyken bunların sizin testlerini yapmanız gerekiyor. Zaten basına yansıdı işte ilk motor çalıştırma testi olsun, ilk yürütme yani taksi, yavaş taksi testleri gibi bir takım bu testler tamamen ilk uçuşun emniyetli bir şekilde yapılması için. Zaten Hürjet ilk uçuşunda da biz bunu tecrübe ettik. Oldukça stabil bir uçuş gördük orada. Yine şimdi Kaan'da da oldukça stabil bir uçuş gördük. Bunun sebebi de uçuştan önceki bu testlerin oldukça emniyetli bir şekilde, yani hiçbir şekilde çünkü bir pilot uçuracak, insan hayatını hiçbir şekilde riske atmamak adına gerekli bütün tedbirler alınıyor. Bir de şöyle bir durum var.
Normalde ilk prototip, yani P0 bu uçuşunu yapan. Uçuş yapması yani planlanmıyordu. Çünkü P1 prototipi yapılacaktı ve P1 prototipiyle uçuş gerçekleştirilecekti. Ancak TUSAŞ mühendisleri de şunu söylüyorlar. Diyorlar ki biz bu prototipin dahi uçuşunu yapabilecek şekilde çalışmalarını yaptık. Hani entegrasyondur vesaire. Çünkü bu zaten süreci çok hızlandıran bir husus oldu. Bir takım değişiklikler yapıldı. İşte biliyorsunuz iniş yapacak KAAN gerçekten çok büyük, çok cüsseli bir uçak. Zaten fotoğraflarda da F-16 ile yan yana gördüğünüzde bunu fark edebiliyorsunuz. Onun için iniş takımlarına yönelik özel çalışmalar yapıldı. Hani teker kırılırsa zaten uçak parçalanır. Yani çok riskli bir durum. Tüm bu değişiklikler yapılarak P0 P1 oldu ve ilk uçuş yaptı. Yani şu an ilk uçuşunu yapan bizim ilk gördüğümüz prototipti. Halihazırda Kaan'ın iki prototipinin daha üretimi devam ediyor. Bunlardan birisinin yakın zamanda tamamlanacak. Toplamda ise 8 tane prototip üretilecek. Bu 8 prototip üzerinde çeşitli testler yapılacak. Statik dayanım testleri de yapılacak, yıldırım testleri de yapılacak, uçuş testleri de yapılacak. Tüm bu testlerden elde edilen verilerle artık tasarım olsun, aviyonik donanım olsun, bunlar da net bir noktaya gelinecek ve son karar verilecek. Artık tamam, bizim optimum çözümümüz, istediğimiz noktaya ulaştık. Düşük ölçekli seri üretim sürecine, yani üretim sürecine başlayabiliriz denilecek ve ondan sonra siparişler geçilerek KAAN üretim bandına girecek.
Peki Kaan'ın maliyetine dair açık kaynaklardan bir bilgi var mı paylaşabileceğimiz?
Yani o konuda çok speküle edilmiş bilgiler var. Şunu söyleyebilirim. KAAN sadece Türk Hava Kuvvetleri için üretilmeme ihtimali var. Yakın zamanda Ukrayna Büyükelçisi bu konuda beyanat verdi. Dedi ki biz KAAN alacağız dedi. Azerbaycan'ın ve Pakistan'ın bu konuda ilgisi var. Hatta birkaç ülkenin daha, hem Asya ülkesinin hem de farklı coğrafyadan ülkenin KAAN uçağına ilgisi var. Şimdi bu ülkelerin projeye dahil olması zaten projenin genel maliyet üzerinde olumlu bir etki oluşturacak. Üretim sürecinde de farklı ülkelerin tedarik niyetleri var. Onlar da tedarik için sipariş geçerlerse üretim maliyetleri çok çok daha azalacaktır. Ama TUSAŞ Genel Müdürü Temel Kotil'in ifade ettiği işte F-35'ten çok daha uygun olacağı yönünde. Biz de o şekilde düşünüyoruz, o şekilde umuyoruz. Beklentimiz de o yönde.
Bir de üretim bandının hızlı olacağına dair de bir açıklaması var Temel Kotil'in.
Daha düşük.
Çok yani beklenenden seri üretime geçtikten sonra çok daha hızlı üretiriz diye. Değil mi? O süreç nasıl işler?
İnşallah. Yani şöyle, bizim Türk savunma sanayinin belki de eksik kaldığı noktalardan birisi olabilir. Seri üretim hattımızı genişletme noktasında, kapasitemizi artırma noktasında bazı problemlerimiz var. Buna yönelik yatırımlar yapılıyor. Yapılması da gerekiyor. Şimdi bir savaş uçağının üretim bandından çıkması başlı başına bir teslimat hazır anlamına gelmiyor. Çünkü bunun çeşitli test kampanyalarından geçmesi gerekiyor. Yani bu test sürecinin de uzun olduğunu varsayarsak siz çok adetli üretebilirsiniz ama çok adetli de şeyiniz olması gerekiyor. Test pilotunuz olması gerekiyor. Buna yönelik pistinizin, hangarınızın vesaire vesaire çok daha kapasitenin artması gerekiyor. Umarız bu kabiliyetlerimiz zaman içinde gelişecektir. Çünkü dediğim gibi projeye ortak olacak ülkeler potansiyel var. Tedarik noktasında nicelik olarak artış olabilir. Tüm bu ihtiyaçları karşılamak için de bir teslimat takvimi, üretim takvimi planlaması yapılır. Üretim ve teslimat adetleri de artırılır yani.
Peki son soru olsun. Yayın öncesi Instagram'da bir paylaşım yaptın hikaye kısmında yazına dair. Tabii revizeler yapacaksın Kaan'a dair ama ön böyle bir spoiler olması açısından hangi konu öne çıkıyor? Böyle bir yayın sırasında da yazıyı duyurmuş olalım.
Ben yazıda özellikle 6. nesil konusuna biraz dikkat çekmeye çalıştım ve çok uluslu bir projeye dönüşebilir mi? Çünkü dediğim gibi hem Ukrayna'nın hem Azerbaycan'ın hem Pakistan'ın ve başka ülkelerin çok ciddi gerçekten ilgileri var. Hani bu mesela Ukrayna Büyükelçisi'nin söylemi biraz tiye alındı. Hani işte biz alacağız ve nerede kullanacağımızı da biliyoruz dedi. İşte dediler ya Ukrayna bu. Hani sanki gelişmiş bir Avrupa ülkesi mi bunu söylüyor? Ama Türkiye yeni nesil bir savaş uçağı geliştiriyor. Bu konuda gerçekten zor bir alanda faaliyet gösteriyor. Yani dünyada böyle bir proje yürüten çok sayılı ülke var. Bu projenin başarıya ulaşacağına bir inanç var. Hani bunu Ukrayna'nın büyükelçisi direkt bu şekilde ifade ediyor. Baktığınızda Pakistan'da sürekli bu konuda bir gündem var. Azerbaycan'la zaten İDEF'te biz işbirliği için anlaşma imzaladık. Çok uluslu bir projeye dönüşmesi oldukça muhtemel. Dediğim gibi zaten bloklar halinde üretilecek. Her blokta farklı ülkelerin farklı ihtiyaçlarına karşılık gelebilecek bir çözüm. Ve Türk savunma sanayinin dünyada bir ekol haline gelmesi, bir marka haline gelmesindeki en önemli örnek şudur. Hem doğuya hem batıya istediği standartlarda platformlar, çözümler sunabiliyor. Yani Türkiye NATO standartlarında ben yazımda şöyle ifade ettim. Batı standartlarında doğu maliyetleriyle tedarik yapıyoruz. Hani biliyorsunuz Çin çok uygun fiyatlarla pazarı domine etmeye çalışıyor. ABD'nin de çok ciddi bir kalite farkı var. Tabii o makas şimdi kapanıyor ama Türk savunma sanayi ise ABD standartlarında ürünleri Çin fiyatlarına neredeyse rekabet edecek şekilde satıyor. Milli Muharip Uçak Kaan'da da biz bunu göreceğiz. Ve 6. nesil noktasında da şu hususa dikkat çekiyorum. Anka-3 ve Kızılelma ile birlikte neler yapabileceğini inşallah envantere girdiğinde görürüz. Çünkü hem Kızılelma hem de Anka-3 çok farklı kabiliyetleri olan Bizim için çok önemli projeler. Kızılelma'ya baktığımızda hava hava kabiliyeti, hava hava muharebeleri için biçilmiş bir kaftan. Yani çok özel bir uçak. Anka-3 için zaten derin darbe. Hani biz bunu hasım bölgesini stratejik bir noktaya taarruz etmek amacıyla kullanacağız. 6. nesil bir kabiliyet bu aslında. Bir insansız savaş uçağını mothership olarak kullanıp etrafındaki savaş uçaklarıyla kullanmak. Biz bunu 5. nesilde bir noktada tecrübe etmiş olacağız. Kaan'ın sağ kolunda Kızılelma, sol kolunda Anka 3'ün olduğu günleri göreceğiz. Bu bile caydırıcılık için muazzam bir şey. Kısaca bunları hani yazımda okuyuculara bunları aktarmaya çalışacağım.
Nasıl ulaşabilirler izleyenler yazıya, ne zaman?
Tahminimce Mart ayında çıkacak bir dergi. Hani onu da paylaşacağım zaten hesaplarımdan. Oradan ulaşabilirler.
Tamam, buradan da duyurmuş olalım. Teşekkürler değerli katkılar için. Ahmet Alemdar, Defence Koordinatörü konuğumuzdu.
Rica ederim.
GZT olarak bir kriz yayınıyla, güzel bir kriz yayınıyla birlikteydik, karşınızdaydık YouTube'da. İzleyenler için altını çizelim. Bugün YouTube kanalımızda da Kaan'a dair envanter serimizde çok kapsamlı güzel bir videomuz da olacak. Yayında konuştuklarımıza ek olarak birçok bilgiyi de bu videoda edinebileceksiniz. Sabah saatlerinde bilindiği gibi Milli Muharip Uçağımız KAAN Ankara'da test uçuşunu yaptı. Başarıyla noktalandı. Bu uçuş sonrasında da bir yayını açmak istedik. Bizim GZT olarak bu tür önemli olayları tekrardan YouTube'da sizlerle kriz anlarında canlı yayında buluşturmak için mesaimiz sürüyor olacak. Aynı zamanda diğer tüm sosyal medya platformlarından da bizi takip ederek sıcak gelişmeleri anlık olarak takip edebilirsiniz diyelim ve yayını noktalayalım.